Fakat ortalama yaşam beklentisi süresi, orada Türkiye durumu iyileşmiş. Fakat iki gösterge var ki Türkiye'nin yerini aşağı çekiyor. Bunlardan biri 25 yaş üstü nüfusun ortalama eğitim süresi hala 6,5 Türkiye'nin. Bir de ortalama eğitim süresi, burada bir gelişme var son 15-20 yıl içinde 12,9'a neredeyse işte üniversite 1'e gelmiş. Fakat yani kişi başına düşen milli gelirin 13 bin dolara gelmesi tek başına yeterli olmuyor. Diğer kategori, özellikle eğitimle ilgili göstergelerin zayıflığı Türkiye'nin yerini birden Dünya Ligi'nde aşağı çekiyor. Yani eğer Türkiye insani gelişme endeksinde yerini iyileştirmek istiyorsa ne yapıp yapıp eğitim alanındaki bu durumunu süratle iyileştirmesi gerekiyor. Aksi takdirde kişi başına düşen milli geliri ne kadar arttırırsanız arttırın yerinizde sayıyorsunuz. Burada tabii bunun yolu nereden geçiyor? Tabii bütçe burada, eğitim bütçesi çok önemli bir faktör. Evet, eğitimde reel eğitim bütçesinde bir artış var. Özellikle 2009'da ilk kez yanılmıyorsam bütçede eğitime ayrılan pay %10'un üstüne çıktı. Pek de ondan sonra %10'un altına inmedi. Eskiden genelde 2000'li 90'lı yıllarda 7, 7,5, 8 o düzeylerde gidiyordu. Şimdi %10'un üstünde seyrediyor ama bütçe, genel bütçe içindeki oran bence çok önemli değil. Burada özellikle OECD ülkelerinde esas alınan oran gayri safi milli hasıla içindeki merkezi yönetimin eğitime yaptığı, eğitime ayırdığı onun oranı. Burada OECD ortalaması yanılmıyorsam 5 dolayında olması lazım. Ve özellikle gelişme yolundaki ülkelere verilen hedef Türkiye gibi 6, Türkiye'de şu an bu 3,8 dolayında, çok geride. Yine yanılmıyorsam bu yılın bütçesinde bunun 3,6'ya kadar düşeceğinden de söz ediliyor. Son rakamları bilmiyorum ama 4'ü bir şekilde Türkiye vuramıyor, 4'e yaklaşamıyor. OECD ortalamasının altındayız. Yani bütün o işte ekonomideki gelişme, ekonomideki büyüme hedefleri, bunların tutturulması çok iyi. Fakat eğitime geldiğimizde, eğitime ayrılan kaynaklara geldiğimizde Türkiye arzu edilen noktada değil. Bunu da bir yere yazdığımız, not etmemiz gerekiyor ve yani ne yapacağı, yani Türkiye ve eğitimdeki bu sorunu aşabilmesinin temel önceliklerinden biri de eğitim bütçesine Türkiye'nin daha fazla kaynak aktarması gerekiyor. Şimdi evet, Kaynaklar yetersiz, insani gelişme endeksinde gerideyiz. Altyapıda evet, orada objektif olursak altyapıda çok önemli ilerlemeler sağlandı. Bunu rakamlara baktığımızda görüyoruz. Okul sayısı arttı, derslik sayısı arttı. İşte okullara bilgisayarlar giriyor, çok iddialı projeler hayata geçiriliyor. Fakat bütün bunlar, niceliksel anlamda sağlanan bütün bu gelişmeler, bütün bu artışlar illa eğitimin niteliğinin iyileştiği, ileri gittiği anlamına gelmiyor. Nicelikteki artış bir türlü niteliğe tahvil olmuyor. Bunu da çok somut, objektif kriterler üzerinden açıklayabiliriz, gösterebiliriz. Bunun için <laughs> sadece işte bundan 2 hafta önce ÖSYM'nin açıkladığı sınav sonuçlarına bakmak bile yeterli. Buradaki Türkçe, sosyal bilimler, matematik ve fen bilimlerindeki sonuçlar bile Türkiye'nin eğitimde nerede, eğitimin kalitesinde nerede olduğunu gösteriyor. İşte toplam hepinizin çok iyi bildiği rakamlar, tekrarlamaya belki gerek yok ama 40 soru soruluyor. Türkçe'de 40 soru üzerinden Türkiye başarı ortalaması 17.2. 10 üstünden 4 eder. Yani tam böyle geçmiyor. Sosyal bilimlerde ortalama 12, o da 3 eder, 10 üstünden 3. Matematikte 7.9, 40 üstünden 7.9, o da 10 üstünden 2 eder. Fen bilimlerinde ortalama 4.5, 40 soruda 4.5 Türkiye'nin ortalaması, o da 10 üstünden 1 eder şeyde. Toplam karnenin ortalamasını aldığınızda işte 2,5 falan ediyor. Yani öğrenci çakıyor baktığımızda Türk eğitim sisteminin burada sınıfta kaldığını söylemekte bir hata olmaz. Tabii burada asıl vahim olan bu oranlar değil. Buradaki standart sapmanın da büyüklüğü, yani o çoğunluğun, bu sınavı alan öğrencilerin çoğunluğunun bu ortalamadan ne kadar uzak olduğunu gösteriyor. Bu yine konuşmanın başında belirttiğimiz eğitimdeki uçurumdan, yani çok nitelikli okullarla küçük bir grup, hakikaten çok yüksek vasıfta okullar var. Eğitim standardının çok yüksek olduğu, onlar dünya ayarında, dünya çapında sonuçlar elde ediyorlar ama geride bir büyük çoğunluk var ki çok geride, o da standart sapmanın bu kadar büyük olmasına yol açıyor. Şimdi bu son derece düşündürücü, üzücü bir tablo. Yani bu ülkenin vatandaşlarının yani bu sonuçlara bakıp üzülmemeleri, Mümkün değil. Yani böyle bir tabloyla Türkiye geleceği, Cumhuriyet'in 100. yılını nasıl karşılayacak? Şimdi bu sorunlardan biri, PISA sonuçlarına, PISA değerlendirmelerine girdiğimizde orada durum daha da vaktim var, yani girip orada da ayrıntılı bir şekilde anlatabilirim. O da biliyorsunuz işte bu daha çok bilginin kullanılabilme yeteneği, o beceriyi kazandırabiliyor musunuz öğrenciye? O bilgiyi yaşama aktarabiliyor mu? Ve orada da PISA'da sonuçlarında da en son bende 2009 verileri var. 2012 son rakamları bilmiyorum ama 2006-2009 verilerine baktığımızda sadece şunu söyleyebiliriz. Genelde performansta yukarı doğru bir yöneliş olmakla birlikte Türkiye'den katılan öğrencilerin başarısı artıyor belki ama OECD ülkelerinin ortalaması içinde Türkiye genelde ya sonuncu oluyor ya da sondan ikinci oluyor, sondan üçüncü oluyor. Galiba 2009'da bizim arkamızda Meksika vardı. Biz galiba Meksika'nın önündeydik. Yani şimdi baktığınızda ÖSYM'deki genel ortalama, PISA sonuçları yan yana getirdiğinizde bunlar çok objektif veriler. Türkiye'deki eğitimin durumu iyi değil. Oturup Türkiye'nin bu tablo üzerinde ciddi bir şekilde düşünmesi gerekiyor. Süremi aştı mı başkan?
Aştı biraz ama.
Bir toparlayayım o zaman. Şimdi burada özete ana sorunları bu şekilde koydum. Peki ne yapabilir Türkiye? Bir, ne yapıp yapıp bu gelişme var ama dengeli dağılmıyor. Bu dengesizliği düzeltmemiz gerekiyor. Bir. İki, bu niceliksel artışın niteliğe dönüştürülmesi gerekiyor. Bu yapılmadığı sürece dünya ile rekabette Türkiye'nin bir yere varabilmesi çok güç. Bunun için bir, öncelikle bütçedeki eğitime ayrılan kaynakların artırılması gerekiyor. Somut bir önerim de var. Özellikle bu barış sürecinin zemin kazandığı takdirde, ilerlediği takdirde inşallah devam eder. Bu takdirde askeri harcamaların da aşağı çekilebilmesi mümkün olabilecektir. Olsun olmasın Türkiye bazı böyle ileriye dönük çok iddialı, bana göre çok lüks bazı ve çok büyük kaynak gerektiren bazı bir iki askeri projeden de pekala vazgeçebilir ve oradaki kaynakları olduğu gibi eğitime aktarabilir. Yani bu savunma bütçesiyle milli eğitim bütçesi arasındaki kaynakları bir yeniden bence Türkiye'nin düşünmesi gerekiyor. Dediğim gibi ana sorunları burada görüyorum. Hep 2023 hedeflerinden söz ediyoruz. Bakıyorum hükümet yetkililerimizin böyle 2000 Cumhuriyet'in 100. yılına dönük böyle büyük iddialı hedefler koymaları toplumun karşısına tabii sevindirici bir şey ama bu heyecanın duyulması çok güzel bir şey. Fakat bu hedeflerin, bu heyecanın sadece ekonomik büyüme ve kişi başına düşen işte milli gelir gibi göstergelerle sınırlı olmaması gerekiyor. Özellikle Cumhuriyet'in 100. yılına dönük insani gelişme hedeflerinde de çok büyük, hırslı, iddialı hedefler koymamız gerekiyor. Buna da eğitimle başlamamız lazım. Mesela Cumhuriyet'in 100. yılına dönük şöyle hedefler. Türkiye örneğin gayri safi milli hasılasından eğitime ayırdığı payı %6'ya 2023'te çıkartmalıdır. Bütçe içindeki eğitimin payı işte 16-17'lere çıkmalıdır. Bence şimdi bu tür Türkiye'nin iddialı hedefler koyup bu hedefleri hayata geçirmesinin zamanı gelmiştir ve 2023 hedefi de bu açıdan bir vesile oluşturmalıdır diye düşünüyorum. Sabrınız için de çok teşekkür ederim.